Bir alime soruyor, başka bir alim soruyor. Diyor ki sen diyor nasıl namaz kılarsın? Namazdan tat, lezzet alır mısın diyor. Ben diyor çok iyi bir şekilde namaz kılarım. Huşu içerisinde namaz kılmaya gayret gösteririm. Ve ben kıldığım namazdan lezzet alırım diyor. Peki senin namazın nasıldır diyor. Nasıl bir şekilde namaz kılarsın sen? Ben diyor giderim diyor. Vakit yaklaştığı zaman abdestimi alırım. Gelirim diyor. Namaza ayaklarımı diyor istikamet üzere Kabe'yi alırım diyor. Alnımın tam ortasına, gözlerimin tam ortasına alırım diyor. Ve duruşum ta ki bütün bedenim, bütün zerreciklerim artık Allah'a